Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Volvo X C altmış. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Bu araçlar iki bin on beş yılı sonrasında büyük ekranlı modellerde ilgili MyCar ayarlarını ana ünite üzerinde çalıştırabiliyoruz. iki bin on beş ve altındaki küçük ekranlı modellerde ise bu işlemi MyCar ayarlarını ilgili kısma taşıyamıyoruz. O yüzden kendi orijinal ekranını ilgili torpido iç kısmına alarak MyCar ayarlarına kullanıcının ulaşmasını sağlıyoruz. Bu birinci konuydu. İkinci konu, kullandığımız özel bir C A N bus interface sayesinde direksiyon kontrol tuşlarını cihaz üzerinde çalıştırdık. Yine kullandığımız C A N bus interface bize bu tarz aracın klima bilgilerini ekrana taşınmasını sağladı ve geri görüş kamerasında da trajektör desteği sağlıyor. Onu da göstermek için aracımızı çalıştıralım. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog eşli bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. C A N bus interface şu turuncu çizgilerin ekranda dönmesini sağlayan trajektör desteğini de sisteme taşımış oluyor. Boşta ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on iki model Volvo X C altmış. dokuz inç cihaza entegre ederken özel bir çerçeve kullandık. Konektör yapılarını bozmadık. Özel bir C A N bus'la direksiyon kumandalarını ve cihazın aracın klima bilgilerini ekrana taşımış olduk. MyCar ayarlarını görebilmemiz için de torpido iç kısmını ekrana taşımış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. Şu anda Apple telefon ekranımızda ve kablosuz çalışıyor. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Araca cihazımızın sesi A U X üzerine yansıdığı için aracın ana ünitesi A U X'ta kalması lazım. Şu anda ana ünitenin A U X'ta olduğunu ilgili yapıdan görebiliyoruz. Burada ses açmalar, ses kısmaları buradan da kontrol edebiliyoruz. Şarkı geçişleri, ileri geri tuşları çalışıyor. Sessiz alma tuşu da çalışmış oldu. Android telefonlardaki Android Auto'yu da bu şekilde kablosuz gerçekleştirmiş oluyor cihazımız. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da yine ilgili uygulama kablosuz gerçekleştirmiş oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda R D S Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. on sekiz adet istasyonda bu şekilde kayıt altına alınmış oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarım için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. U S B konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikleri açabiliyoruz. U S B konnektörlerini torpido içerisine çektik. Takılı flash bellekte varsa müzikleri bu şekilde açabiliyoruz. Şu anda dahili hafızadan açıyorum. Şarkı ileri geçiş tuşları burada da çalışmış olacak. Yine Flash bellek üzerinden videolar da açabiliyoruz. Şu anda dahili hafızasından açıyorum cihazın. Bu şekilde videoları da açmamıza izin tanıyor, veriyor ve hareket halinde de videoları izleyebiliyoruz. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi Q L E D ekrana sahip. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya da akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Üç türlü navigasyon var üründe. Birinci tür navigasyon G P S üzerinden çalışan offline navigasyon. İlgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerine kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken onun mantığını araçta kullanmış olacak. Burada Apple'ın haritası, Google Maps, Yandex gibi uygulamaların tamamı sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra YouTube, Netflix ya da birçok uygulamayı yine Play Store hesabı üzerinden kurup kullanmış olacak kullanıcı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor hakkında kısmına girdiğimiz zaman Tapway'in anakartlı sistemlerini kullanıyoruz. T S on platformu da Tapway'in anakartlarında en iyi platform. Cortex'in A elli beş ve A yetmiş beş işlemci gruplarını kullanıyor. iki gigahertz hızında RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var ürünümüzün. Tapway anakartlarının en büyük avantajı bir server üzerinden iyileştirme yazılımlarını alabilme yeteneğine sahip. Aracımız iki bin on iki model Volvo X C altmış dokuz inç cihazımıza sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.